Ebu Simbel Tapınağı Mısır'ın güneyinde bulunan antik bir tapınaktır. Büyük tapınak dağın içini oyularak 20 yılda yapıldığı tahmin edilmektedir. Avras Barajı yapımında tapınak bulunduğu yerden şimdiki olduğu yere taşınarak günümüzde adeta yeniden yapılmıştır. Tapınağın şu anda olduğu yere taşınması kayaların tek tek kesilip sonra tekrar bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Ramses'in doğum gününde, 21 Haziran, gün ışığı doğrudan gelmektedir. Kapısında 4 dev boy Ramses heykeli vardır. Küçük tapınak Kraliçe Nefertari ve Tanrıça Hathor'a adanmıştır. Mezopotamya uygarlığından bahsedersek, Güneydoğu Anadolu'dan başlayarak, Basra Körfezi'ne kadar uzanan Fırat ve Dicle nehirleri arasında bulunan bölgeye Mezopotamya denir. Bu bölgede önemli uygarlıkların kurulma sebebi, göç yolları üzerinde bulunması, toprakların verimli olması, iklimin elverişli olması, ırmaklardan sulama yapılabilmesi. Zigguratlar, Mezopotamya kültüründe bir çeşit tapınaktır. Tepeye doğru daralarak yükselen katları ile basamaklı piramit biçiminde kare planlı kulelerdir. Genellikle tapınak kompleksinin bir ögesidir. Ziggurat'a katlar arasında basamaklarla ya da çevresini dolaşan rampa veya yokuşlarla çıkılmaktadır. Birçok kentte kent tanrısının tapınağı, üst üste bir dizi platformdan oluşan ve en tepede tapınağın bulunduğu bir ziggurat içerir. Ziggurat diye adlandırılan ilk yapılar Ur Hanedanı'nın ilk kralı Ur-Nammu tarafından Ur, Eridu, Uruk ve Nippur'da yaptırılmıştır. Zigguratların en ünlüsü olan Babil Kulesi'nin tapınağına gök ve yerin kuruluş tapınağı anlamına gelen Etemenanki adı verilmiştir. Piramide benzer yapıda inşaat edilmesine rağmen üstünün tamamen düz olması zigguratın en belirgin özelliklerindendir. Zigguratın en üst katmanı Tanrı'nın evi olarak düşünülür. Gözlem evi olarak da kullanılmıştır. Sümerler tarafından yapılan zigguratlar kare veya dikdörtgen bir zemin üzerine piramitsel bir yapı halinde inşaat edilmiştir. Sümerler güneşte kuruttukları kil tuğlaları zigguratın dışını kaplamak için kullanmış ve birçok farklı renge boyanmıştır. Farklı renklerde boyanmasının sebebi astrolojik olayların betimlenmesiyle bağdaştırılmıştır. Zigguratın önemli olmasının nedeni tapınak ve türbeden ziyade bizzat tanrıların ev sahipliği yapıldığı düşünülmektedir. Dünyada ilk kez insan gücüne dayalı tarım burada gerçekleşmiştir.
Sümerler birbirinden bağımsız site denilen şehir devletleri halinde yaşadılar. En önemli şehirleri Ur, Uruk, Lagaş'tır. Bu şehir devletleri Ensi veya Patesi denilen rahip krallar tarafından yönetilmektedir. Çok tanrılı dine sahip Sümerlerin tapınaklarına zigurat denir. Mezopotamya'da evler taş az olduğundan kerpiç veya tuğladan yapılırdı. Çatıyı hurma ağacından direkler ile taşıtmışlardır. Fakat hurma direklerinin taşıma gücü az olduğu için uzun ve dar koridorlar inşaat etmişlerdir. Malzeme özelliklerinden dolayı cephe açıklıkları azdır. Sümerler ilk kez yazıyı, çivi yazısını bulmuştur. İlk yazılı hukuk kuralları Sümerler tarafından oluşturulmuştur. Sümerler dünyadaki ilk hukuk devletidir. Ritim duygusu elemanın düzenli aralıklarla bazen de değişik ölçüde tekrarlanmasını bulmuşlardır. İlk ay yılına dayalı takvime buldular. Sümerlerin mimari ürünlerini dört başlık altında toplayabiliriz: tapınak, evler, saraylar, mezar mimarisidir. Not: Sümer kentlerinde en önemli yapı tapınaklardır. İlk tapınak örneği de Eridu Tapınağı'dır. Kuru tuğla bir platform üzerine yayılmış en ilkel zigurattır. Beyaz tapınağın üç girişi vardı ve hiçbiri doğrudan zigurat rampasına bakmıyordu. Ziyaretçiler tapınağın etrafında dolaşıp parlak cephesini ve güçlü manzarasını takdir etmek zorundaydı ve büyük olasılıkla, eğik eksen yaklaşımıyla, birinin sunağa bakmak için 90 derece dönmesi gerekiyordu, iç mekana erişiyorlardı. Bu, antik Yakın Doğu tapınakları için tipik bir düzenlemeydi. Yapı aşağıya doğru genişleyen bir şemadır. Kuzeybatıda 3, güneyde 4 katlıdır. Her cephe ayrı bir düzen vardır. Katlar birbirine tuğladan yapılmış merdiven ile bağlıdır. Yapı, erken Tunç çağında, M.Ö. 21. yüzyıl, inşa edilmiştir fakat 6. yüzyılda Yeni Babil İmparatorluğu döneminde harabeye dönmüş olan Zigurat, Kral Nabonidus tarafından restore edilmiştir. Sümer evleri dikdörtgen veya dikdörtgen bir merkezi avlu çevresinde inşa ediliyordu. Avlunun üç yanını saran odalardan oluşmaktadır. Dördüncü yönü ise evin girişidir. Dışa kapalı olan bu evler çoğunlukla iki kattan oluşur. Veya birinci kat duvarları daha yüksek tutulmuştur, korkuluk bir teras bulunur. Genellikle bir mutfak, hizmet mekanı, banyo, oturma odası, özel bir şapel yer almaktadır. Diğer konut tipi ise saz demetlerinden yapılan konutlardır. Sümer saraylarının belirli bir planı yoktur. İhtiyaca göre büyüklü küçüklü avlu çevresinde sıralanmış oda ve salonlardan meydana gelir. En önemli sarayı Mari Kraliyet Sarayı'dır. Birçok avlu ve avlu çevresinde birçok şapel yer almaktadır. Mavi Kraliyet Sarayı'nın kalıntılar ekli resimde gösterilmiştir. Arkeologlara Mari'deki saraydaki günlük yaşamı öğrenmeleri ve anlamaları için araçlar sağlayan André Bianquis'in çabalarıyla binlerce kil tablet keşfedildi. Mari'deki Kraliyet Sarayı freskler ve heykellerle dekore edilmişti.
Dekorasyonlar odanın işlevine bağlı olarak farklıydı. Asur şehirlerinde kent dışı bir mezarlık söz konusu değildir. Halk cenazesini yaşadığı evin bir odasının zeminine gömer. Kral ve soylular için kare ya da dikdörtgen planlı yeraltı mezar odaları yapılırdı. Derinliği 2 metreyi geçmeyen bu mezar odalarında ölü toprak altına gömülür ya da zemin üstüne bir sanduka ile bırakılır, yanına da çeşitli eşyalar konurdu. Bu mezarlar üst örtülerine göre iki çeşittir ki bunlardan ilki diğerinin prototipidir. Mimarlık tarihi ders notları için yorumlara yazın, devam edelim.